Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar, yayından alakalı bir sorun yaşıyordum. Sorunu çözmeye çalışıyoruz. Ee, neyle alakalı olduğunu bilmiyorum tam olarak. Sürekli yayın gidiyor. Ama internetle alakalı mı, I P ile alakalı mı çözemedik. İnşallah çözülmüştür diye umuyorum. Ee, şimdi bakalım kim var. Gelmek isteyen varsa gelebilir beyler, arkadaşlar. Yani yayından atabilir, bilginiz olsun. Yani çözemedim eee, ne sorun olduğunu. Umarım bir sorun yoktur. Eee, yani tam gaz. Abi.
Bakalım kimse yok mu? Şimdi ben oyuna girerim. Oyuna başlarım. Arkadan birisi mesaj atar. Abi ben de geleyim mi? O yüzden bir iki dakika bekleyeceğiz. Dünyanız biraz kısa sürecek ama olsun. Gelmek isteyen yok herhalde ya. Kapalı. Konuş. Sesim geliyordur umarım. Sesim geliyorsa. Kapalı. Sesim geliyor. Bir tur girelim bakalım. Nasıl geçecek? Ah.
Karşılaşma bulundu.
Az girdim değil mi?
Ne kadar kalpsiz olduklarını bilseler.
Merhaba.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam kral.
Arkadaşlar yayındayım ama sizin için sıkıntı olur mu acaba?
Nerede yapıyorsun abi?
Harbi mi?
Evet. eee, YouTube üzerinden yapıyorum reis.
Hmm. İsmi ne?
Reis bize bir damla bıraksana bir ya.
Şimdi paylaşırım reis. Zaten zar zor ayarladık. Bir sıkıntı var herhalde yayınlarda bugün ya.
Bu ismini sordular chat'tekilerde.
Ee, Kral, ya Kral yazdım oradan. dört bin küsür abone olması lazım. Zaten yayını yeni, yeni başlattım. beş dakika oldu ya.
Takmayın kafaya. Bu iş bende. Bitene kadar buradayım, merak etmeyin.
Yayın donuyor mu? Gelen arkadaşlar, yeniler. Yayın donuyorsa bana alttan yazarsanız çok sevinirim.
Kral kaç yaşındasın?
Reis otuz.
Vay vay vay.
Biz, biz senin için biraz küçüğüz galiba.
Neden? Niye öyle bir şey dedin ki reis?
Abi üzüldüm ya.
Neden üzüldün işte? Ya yayına girenler varsa bana e, kaliteyi söyleyebilir mi? Bir şey var mı? Bir sıkıntı var mı acaba?
Şu an yok kral.
On akıyor.
Eyvallah reis, Allah razı olsun. Alttan chatten birisi de yazıyor. Yok abi diye de. Teşekkürler kardeşim. Vallahi izliyorsun herhalde.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Ah be. Arkadan ayar yapmaya çalışıyorum da yayını.
Düşmanınla göz göze gel.
Olsun abi olsun.
Daha iyi nişan alırsın.
Allah kim daha iyi oynuyor içinizde onu izleyeceğim bari.
Abi nerelisin?
Ee, nereliye benziyorum?
Şifacılarına kim şifa verecek?
Anlamadım.
Nereliye benziyorum?
He. Hmm. Ben hiç böyle şey tahmin yapamam ama. Şeyden böyle.
Yok sen söyle, sıkıntı yok ya.
Abi şive bence Ege tarafını andırıyor. Bilmiyorum.
Ee, yani ağız kalayım, ağız kalayım.
Nere abi?
Ahıska.
Orası neresi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya konuşacağım diye öldüm.
Spike yerleştirildi.
Orası neresi abi?
Ee, duymuşsun. Osmanlı Türk derler. Osmanlı Türk.
Hmm. Şey olarak, ülke olarak Türkiye'de mi?
Gürcistan'ın Gürcistan'ın bir bölgesi. Artık
Hmm. Okey.
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa. Geçmişte olanları unutalım gitsin.
ya bendeki yayın donarak gösteriyor. Acaba sizlere de mi öyle gösteriyor yayını? Yoksa akıcı mı?
Ya normal gözüküyor ya.
O zaman bendeki yayın bilgisayarında bir sıkıntı var. Ana bilgisayarda bir sorun var.
Uzay mı kim abi?
Neyse, bende üç tane bilgisayar var şu an masa üstünde.
Oha.
Spike B'de düştü.
Monitör olmaz. Ya monitörden alakalı da olabilir de. beş bin elli var. Ya beş
Ortada düşman görüldü.
bin var, beş bin yetmiş var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya var ya, konuşacağım diye ölüyordum ya.
Olsun abi. Güzel oynuyor.
Jet mikrofon var mı kral?
Taraf değiştirmeden önce son.
Nasıl yok oğlum ya?
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Nasıl olmaz?
Nasıl olmadı abi?
Arkadaşlar bilginiz olsun, nasip olursa e, haftaya çekiliş yapacağım kanal üzerinden.
Ne çekiliş abi?
Yani Rampage mikrofon vereceğim.
Uy! Harbi mi abi?
E, evet, mikrofon gelmesini bekliyorum çünkü takıldı kaldı mikrofon.
Ver. Şartlar ne abi çekilişin?
Abi abone olup like atacaksın, o kadar. Başka bir şey, öyle büyük bir şartımız yok.
Vay. İyi güzel abi.
Daha geçenler bir burada bir çocuk takipçime mikrofon gönderdim.
Vay be abi. Benim de tam ihtiyacım var ya, bakalım. Çıkarsa güzel olur.
Allah şu önce mikrofon gelsin de.
Ya ben var ya ilk, ilk kere girdim kolsuz girdim.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
<laughs> Ciddi misin kanka?
Tam, tam diyordum kolsuz girdim. Geberdim.
Taraf değiştiriliyor.
Son sayı.
Yani diğer maçlarımızda ben iyi oynuyorum da. Niyeyse bir gün şöyle.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Bir saattir yayınla uğraşıyorum.
Hayır ben niye istek atıyorum oğlum? Bular bir.
Şerif isteyen varsa verebilirim.
Bu çekil bu çekiliş hangi şeyden olacak? Link falan mı atacaksın abi böyle?
Evet.
Yoksa direkt abone mi? Evet, güzel.
Canlan biraz takım. Hadi.
Abi bana abi bana istek atar mısın yazmış da kime kim kime istek atıyor ya?
Bende de galiba abi.
Spike taşıyıcımız düştü.
İsmin ne bu arada?
Spike B'de düştü.
Bana mı döneriz?
Evet abi.
Ayakta kalan son oyuncu. Savunucular kazandı.
Hı.
Tekrar oynayalım mı? Tekrar oynayalım mı?
Tanıştığımıza memnun oldum abi.
Abi canlı yayında mısın?
Evet abicim canlı yayındayım.
Abi bekle geleyim. Ee,
İsmail Hakkı Turan.
abi, abi sen başla.
Buyur kardeşim.
Efendim abi.
Jet önceki maçtaki jet. Evet abicim senden bir şey soracağım.
Efendim abi.
Ee, bu benim yayına bir girsene abicim. Yayında donma, kasma bir şey var mı ya?
Bakayım bir dakika. Abi biraz biraz var. Kameram donuyor abi. Oyun donmuyor.
Ee, yok yazmışlar da yok abi diye de.
Kameram donuyor sadece biraz. Kamerası donuyor kanka. İsmail. Kamerası donuyor.
Ya bugün bir sıkıntı var, ben çözemedim ki arkadaşlar, yani kusura bakmayın. Beni ekler misin? Hmm, adam çocuk yazmış yo diye de ben de şimdi başka taraftan bir yayın açayım.
Elveda.
Abi hadi başlayalım abi. Elvedayla süslenmiş bir
Ee, al ben, al beni ekler misin yazmış.
Üç kişi.
Ekleyeyim kardeşim. Ne diye ekleyeceğim? Bana gönder.
Abi sen çok iyi bir yayıncısın ya. Bütün yayıncılar diyor ki eklemiyorum eklemiyorum, sen ekliyorsun.
Abicim ben kimse kırmamaya çalışıyorum ya, öyle diyeyim sana. Bak sen.
Abi sen başla, ben hemen geleyim. Ama Recep benim bu arada. Yok hemen geleyim.
Gladio I S O on altı. Oh, dur şimdi. A- I D'ne gönder abicim. I D atsana bana. I S O. Tamam da öyle adı Gladio etiket sağdaki. Tamam oğlum. Heh. Gladio dur bakalım. Gladio
Veda.
I S O.
Abi geldim.
Bir dakika abi, bir arkadaş beklemeye çalışıyorum da bakın bulabileceğiz mi?
Ay o bana adını söylese ben onu yazayım. Abi ben onu ekleyeyim mi? Çağırayım mı? Gladio I S O.
Ee, hmm,
Gladio I S O on altı. I S O on altı. Abi ben ekledim abi.
Sen gruba alsana, gruba bakayım.
Gladio bir dakika.
Ben yazana kadar zaten ya vatan var ya, canım sıkıldı.
I S O on altı. Gelmesi gerekiyor abi. Geldi mi?
Şey, sen şu anda abicim oyunda mısın?
Geldi abi geldi.
Aman.
Abi geldi.
Yeter.
Hadi başlayalım.
Burada mısın kardeşim?
Burada burada abi.
Mikrofonu yok herhalde. Evet, tamam. Mikrofonu var mı senin?
Yok abi yok yok.
Ee, bozuk abi. Tamam abicim. Ee, e, ya benim yayında bir sıkıntı var ya ya da bilgisayarında bir sorun var. Ana bilgisayarda sorun, yayın bilgisayarında bir sorun olabilir beyler. Kusura bakmayın şimdiden.
Abi aç kapı yap. Aç kapı yap da sana.
Yok, aç kapı yapamam. Çünkü yayında olduğum için ee, hat şey bilgisayar kapatıp açmadım hiç, evet. Ama sorun yoktu.
Abi şu bak şu an dondu. Öyle bir dondu ki şu an. Heh, tam şimdi geldi.
Ya internette bir sorun var. Ne bileyim. Bir günlük böyle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Olmazsa bir, bir saat
Hadi hadi baş. Hadi hadi başla abi.
bir maç atarız. Bir tekrar girer çıkarım ben yayına. Bakalım nasıl olacak.
Tamamdır. Tam gaz mı gireceğiz?
Tam gaz gelelim ya. Hadi gel. Ses, ses, evet. Bas konuş. Bas konuş ayarlasana abicim.
Abi derecesiz giriyorsun abi.
Nasıl derecesiz geliyorum ya? Heh. Oğlum Allah söyledin ha. Şey bas konuş yapsana abicim. Eymen. Eymen sesim geliyor mu? Eymen.
Evet yapıyorum.
Ha, yap bas konuş yap.
Başlayın geliyorum.
Karşılaşma bulundu. Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Aleyküm.
Selam. Eymen mikrofonu bas konuş yapsana.
Abi bir dakika kardeşimi odadan çıkartayım. Tamam. Hadi çık.
Çok değil Tukon. İyi şanslar gibi bir şey demek. Çok da şansa ihtiyacımız yok da.
Abi şey kapatın. Aa, o ben o değilim. O değilim abi. O ben değilim. Ben değilim.
Teçhizat lazım.
Olmadı. Sen hangisisin? Heh.
Teçhizat lazım.
Orada.
Abi benim çok mu sesim geliyor?
Sen bas konuş yap da ben çok sesin geliyor. O yüzden bana geliyor sesin. Yayına gidiyor yani.
Ya ee, biraz
Dolduruyorum. Spike'ımız düştü. Spike ortada düştü.
Spike bende.
Yavrum ben niye E'ye basmıyorum? Ee,
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah kahretmesin.
kusura bakmayın vallahi benim saatler. Aimbot olsa aimbot alamaz.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Teçhizat lazım.
Ya da hiçbir şey yapma abi.
Take the spike.
Ben bir şey yapacağım.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı yerleştir.
Bizi alt edemediler. Altımızda kalacaklar.
Someone takes the spike. I don't know this map.
Oğlum bu nasıl konuşuyor? Neymar bana atar mısın? Sen onu sat abi. Ares'e gel, Ares'e bas. Ares'e sağ tık bas.
Ne, ne yapıyorsun anlamadım. Ben mi diyorsun ne yapıyorsun sen?
Vandal.
Bir rahat olun ya.
Brand.
Abi sen, ben sana kendi paramla verseydim herhalde.
Yerde silah var.
Abi silah yerde. Abi lira bas ha.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Okey.
Ya bu ne ya? Abi çok özür dilerim, ben ısınamadım ya.
Bu yarının son turu. Harcayın, sonra hepsi uçacak.
Vandal. Oo, Reyna abi.
Oh, my server doesn't connect.
Reyna abi baka girmişsin. Heh, şimdi geldim. Abi vandal atsana.
Ya oğlum ben de Allah.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Sen ne mi istiyorsun?
Abi ses niye açmıyorsun?
Hızlı ol.
Nasıl?
Sen, heh. Niye sesini açmıyorsun abi?
Ben yayına da konuşuyorum.
Ben yayını çok iyi duymuyorum şu an.
Dolduruyorum.
Ama arkada
Sen bir yayına arada bir baksana, donuyor muyum? Nasıl oluyor ya? Anlamadım hiçbir gün ya.
biraz donuyor. Oha!
Ultim hazır.
Abi feci donuyor bak. Vallahi hakikaten feci. Abi kapa bence.
Ayakta kalan son oyuncu.
Maç bitsin zaten bilgisayarı yeniden başlatacağım ya, böyle olmuyor.
Spike yerleştirildi.